Cumhuriyet Halk Partisi Geleneksel Çarşamba toplantısı Kırklareli İl Başkanı Bora Terzi öncülüğünde gerçekleşti. Düzenlenen toplantıda ülke gündemi ve ekonomik sorunlar konuşuldu.
Partimizin dört beş Kasım iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirilen otuz sekizinci Olağan Kurultayına ilişkin Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldığı kamuoyuna yansımıştır. Cumhuriyet Halk Partisi Kırklareli kurultay delegelerinin de içinde bulunduğu bin üç yüz altmış sekiz kurultay delegesinin özgür iradesine hiçbir güç ipotek koyamaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin seksen bir ilinden gelen kurultay delegelerinin iradesine darbe yapmak için başlatılan bu girişime karşı Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferleri olarak kararlılıkla dimdik duruyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en yüksek organı olan kurultayımıza ve partimize leke atmak isteyenler hiçbir şekilde hiçbir zaman amaçlarına ulaşamayacaklardır. Evet, maalesef insanlarımız büyük bir geçim sıkıntısında. İnsanlarımız geçinemiyor. Geçim yoksa seçim var. Erken seçim istiyorsak erken seçimin de adayının erken belirlenmesi gerekiyor. Cumhurbaşkanı adayımızı yirmi üç Mart Pazar günü yapacağımız tüm üyelerimizin katılımıyla gerçekleştirilecek ön seçime belirleyeceğiz. yirmi sekiz Şubat gününe kadar saat on yediye kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olan herkes Türkiye'nin bir sonraki Cumhurbaşkanı'nın belirlenmesinde söz sahibi olacak. Bu nedenle buradan herkesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanlarına, ilçe başkanlıklarına gelerek Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olmaya davet ediyorum. Ülkemizin gerçek gündemi yoksulluk ve hayat pahalılığı. Ülkemizin gündemini son günlerde halkın gerçek gündemi dışındaki konular meşgul etmektedir. Oysa halkın gerçek gündemi yoksulluk, sürekli artan fiyatlar, yüksek enflasyon ve geçim sıkıntısıdır. Bunun dışındaki tüm gündemler suni gündemdir. Türk İş'in Ocak ayı araştırma verilerine göre yoksulluk ve açlık sınırı artık katlanamayacak seviyelere, seviyelere ulaşmıştır. En düşük emekli maaşının on dört bin dört yüz altmış dokuz, asgari ücretin yirmi iki bin yüz dört T L olduğu günümüzde iki bin yirmi beş yılının Ocak ayında dört kişilik bir ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenebilmesi için yapması gereken aylık gıda harcaması tutarı, buna açlık sınırı diyoruz, yirmi iki bin yüz otuz bir liraya yükselmiştir. Gıda harcaması ile giyim, kira, elektrik, su, doğalgaz, eğitim, sağlık vesaire harcamaların birlikte yer aldığı yoksulluk sınırı dediğimiz sınır ise yetmiş iki bin seksen sekiz liraya yükselmiştir.